Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Android'de nasıl otomasyon yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Uygulamamızın adı MacroDroid. Play Store'a MacroDroid yazarak bulabilirsiniz. Ben zaten açıklamalara linkini koyacağım. Uygulamamız bu. Şimdi uygulamamıza girelim. Burada makro ekle, yani otomasyon ekle var. Diğerlerini bilmiyorum arkadaşlar. Tıklayarak öğrenebilirsiniz. İşimize yarayacak olan bu zaten. Makro ekle diyoruz. Burada tetiklemeler, eylemler ve kısıtlamalar var. Tetiklemelerin sağ tarafındaki artı butonuna basıyoruz. Burada çokça seçenek var arkadaşlar. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben pil ve güç deyip şarj cihazının takılması ve çıkarılması diyeceğim. Basılı tutarsanız nasıl bir şey olduğunu gösterir. Basıyoruz. Bu ayar seç menüsü hepsinde çıkmaz arkadaşlar. Bazılarında tek çıkıyor. Şarj cihazı bağlandığında, çıkarıldığında seçiyoruz. Ben bağlandığında diyorum. Kablolu hızlı şarj, kablosuz, kablolu yavaş şarj diyor. Hepsini seçiyorum. Tetiklemeler bitti. Sıra eylemlerde. Artıya basıyoruz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Burada da çokça seçenek var. Ben cihaz eylemleri deyip metni konuş diyeceğim. Buraya ne demesini istiyorsanız onu yazın. Ben merhaba YouTube diyeceğim. Üst tarafta perde ayarları, hız ayarları onlar var. Bunları okuyarak öğrenebilirsiniz zaten. Test et dediğimiz zaman konuşuyor test ete bastığımız zaman.
Merhaba YouTube.
Tamam diyoruz. Kısıtlama eklemiyoruz arkadaşlar. Kısıtlama yok. Şimdi bu sol üst tarafta makro ismi girin var. Bunu girmek zorundasınız. Ben kopyalamıştım zaten. Basıyorum buraya. Bitti. Şimdi klavyeyi kapatıyorum. Sağ alt tarafta bulunan 3 çizgi ve artı var. Ona basıyorum. Şimdi eklendi arkadaşlar makromuz. Bakın alt tarafta seçenekler var. Makrolara gelerek burada bulabilirsiniz. Şimdi bir deneyelim hemen. Şarja takalım. Evet, bakalım olacak mı?
Merhaba YouTube.
Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Yani otomasyon oluyor bununla. İstediğiniz otomasyonları yapabilirsiniz. Neyse, bugünkü videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bay bay.